Selamlar. Yarın yürüyüşe gideceğim. Çok uzun zamandır ilk defa yürüyüş yapacağım. Normalde zaten Dilan'la gidiyorduk. Geçen sene çok gittik Dilan'la. Dağcılık kulübüyle. Bu sene de işte bakalım ilk olacak bu yarın gideceğim. Onun için geldim AVM'ye. Yarın için bir şeyler alacağım.
Kalktık. Sabah hazırlanacağız şimdi. Şimdi çantamızı falan hazırlayacağız. Aa, kahve yapmadım. Kahve yapmadım. Kahve çok önemli. Hemen. Kahve yapmadık. En hızlı hangisi olur? En hızlı. Şimdi bunu hazırlar sıkıntı. Var mı bakalım. Türk kahvesi. Büyük bir Türk kahvesi yaparız. Tamam. Türk kahvesinin yapımı da hemen zaten kolay. O orada hallolurken ben de çantayı hazırlıyorum. Karagöz dur. Sonra da pişiyor. Ben şunu bir giyeyim. Hazır olsun. Genel anlamda dün akşamdan her şeyi hazırladığım için kafam biraz rahat. Çabi, çekil oradan be. Çık, çık oradan. Hadi canım, hadi canım. Şimdi burada dün akşamdan hazırladığım yemekler var. Daha doğrusu yemekler dediğim daha çok böyle fındık, fıstık, aperatif şeyler daha doğrusu. Bir tane ufak bir çikolatam var. Bunu koyacağım. 5 yumurta sabah kahvaltısı için. İşte bir hindi füme sabah kahvaltısı için. Normal Dilan olsaydı kesinlikle ekmek yapardık. O yüzden ekmeğin arasına falan koyardık bir şeyleri. Şarj aletimizi alalım. Bu önemli.
Bilmiyorum. Ceplerimizi boşaltalım. Cüzdan ön tarafa gelsin. Anahtarlar ön tarafa gelsin. Evin anahtarı ön tarafa gelsin. Oğlum mamanız var ya. Hadi mama takviyesi yapalım. 8.20'de otobüs kalkacak. Şu anda saate bilmiyorum. 8 olması lazım çünkü 7.50'de kalktım. Bunlar herhalde anca yapılmıştır. Köpüğünü kaçırmayalım değil mi? Köpüğü önemli. Çabi mamam var. Bak ev size emanet. Tamam. Hiç merak etmiyorum. Gözüm arkamda değildi. Ben yine de söylüyorum. Biraz çok yapmışım herhalde. Neyse yürürken bu işimize çok yarayacak. Yanına koyalım. Hem dik durur hem de burada bundan tutarız. Bu yanda bıçağım var. Bu yanda kahvem var. Şimdi su lazım bana. Su. Bir kere şu suyu atalım. Bu su burada niye dursun ki? 1 litrelik bir şişe almıştım. Dün arabada unuttum onu ya. Onu da koyacaktım. Neyse suyu alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onu artık o zaman bakacağız. Orada bakarız. Buluruz yani. Oldu. Hazırız. Hadi bakalım. Karagöz görüşürüz. Çabi görüşürüz. Havanın güzelliği yalnız var ya, mükemmel ya. Hafif yağmur yağmış dün akşam. Mükemmel kokuyor. Otobüse bindik şimdi. Hareket etmesini bekliyoruz. İyi. 25 kişi falan var. Şimdi köye geldik. Önce köy kahvesinde bir kahvaltı yaptık. Halen yapıyorlar gerçi, ben de yapıyorum. Ondan sonra da yürüyüşe başlayacağız.
Yılın ilk yürüyüşü olduğu için kondisyonum biraz kötü. Ama yine de çok iyi hissettiriyor. Ufaklık da arkadaşımız bize takıldı. Su depolamak için yapılan bir kanal. Bunlardan burada çok var. Şu manzaranın güzelliğine bak be. Şuraya bak. Bardak getirmeyi unutmuşum. Kendinizi böyle doğaya vermeniz gerekiyor. Atmanız gerekiyor arkadaşlar. Doğada yürümeniz lazım. Çünkü bakın şu anda yürüdüğüm yeri görseniz aşırı taşlık bir yer. Şöyle bir yer. Burada ayaklarınız dengede kalabilmek için farklı kaslarınız çalışıyor. Normal hayatta bunu sağlamanız çok zor. Yani zaten yollarımız dümdüz. İnsanın daha rahat yaşayabilmesi için tasarlanmış yerler olduğu için bizim asıl çalıştırılan kaslar, yürüme kaslarımız çok aktif çalışmıyor. O yüzden haftada bir de olsa böyle kendinizi bir doğaya verip doğada bir saat, bir iki saat yürüyüş hem sizin için hem ayaklarınız için hem kaslarınız için çok etkili olacaktır. Bir de zaten doğaya çıktığınızda kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Mental olarak da kendinizi rahat hissedeceksiniz. Rahatlamış hissedeceksiniz. O yüzden bu bir tavsiye değil, bu bir zorunluluk bence. Yapmanız lazım yani. Genel anlamda şu anda çok iyiyim. Ne bir şişkinlik var, herhangi bir sıkıntı yok. Hatta enerjim bayağı bol. Bir bu kadar daha yürürüz hatta. Şu anda yaklaşık 12 kilometre falan oldu. Zaten 13 kilometrede bitireceğiz rotayı. Bugün az az yürüyeceğiz.
Evet, çay isteyen var mı buradan?